Bir emlakçı 2 milyon 150 yazmış, bir emlakçı 2 milyon 250 yazmış. Bununla ilgili bir anımı paylaşmak istiyorum. Bir hemşerim ofisime geldi. Mevlüt benim dedi bir villam var, biz burayı satacağız. Çalışır mısın? Dedim tabii çalışırız. Ben dedi 14,5 milyon elime istiyorum. Sen dedi kaça satarsan sat. Ben bunu kabul etmediğimi söyledim. Bunu verdin mi? İlan çıkıldı mı? Bilgin var mı? Birkaç emlakçıya verdim. Onlar ilgileniyor dedim. İlan sitelerinde araştırdık ve ben yeri buldum. 21 milyon lira fiyat girmişler arkadaşlar. Biz bu arkadaşı aradık telefonla müşteri gibi. Buraya dedik en son ne yaparsanız. Dedi ki en son dedi 16 milyon lira yaparız. Cebimde 15 milyon lira nakitim var. Biz dedim burayı 15'e alalım. Mümkün değil dedi. Buranın dedi son biter rakamı dedi 16 milyon lira. Kendisi duyuyor tabii, şoklara girdi. İnanamadı. Telefonu kapattık. Hemşerime dedim ki bak dedim görüyor musun? 16 milyon liradan 1 lira aşağı olmaz dedi. 1,5 milyon kar etmek istiyor oradan. Senin dedim 14,5 milyon liralık ticaretini bozdu. Yani sizin nasıl özel bir doktorunuz var, nasıl özel bir avukatınız var ise gayrimenkul danışmanınız da özel olmalı. Çünkü gayrimenkul danışmanı size çok ciddi anlamda para da kazandırabilir, para da kaybettirebilir. Bu işi düzgün yapanları tenzih ediyorum. Ama maalesef insanlarda şöyle bir algı var. Ya işte emlakçılar işte şöyle böyle vesaire. Bu konuda kesinlikle haklısınız. Ama biz bunu yıkmak için elimizden geleni yapıyoruz. Bu kurumsal insanlarla, kurumsal ofislerle çalışmak çok kıymetli ve çok önemli. Kimseyi malınıza ortak etmeyin. Bir tane muhatap olduğunuz gayrimenkul danışmanınız olsun ve bu işi profesyonel bir şekilde yapsın. Siz direkt onunla muhatap olun. Yani malınızın ederi neyse o fiyata satılsın. Emlak ofisi de danışman da oradaki hizmet bedelini alsın.